Ey tüm yolların sahibi Rabbimiz! Yürüdüğümüz yolları hayra ve iyiliğe çıkar. İyilerle kesiştir yollarımızı, ufkumuzu genişlet. Karanlıkların ve zorlukların bizi yıldırmasına izin verme. Anlayışımızı ve basiretimizi arttır. Dar görüşlülükten, bağnazlıktan, Hakka karşı kibir ve inada kapılmaktan sana sığınıyoruz. Ey Rezzak Rabbimiz! Her tür rızkın, imkanın ve nimetin hayırlısını, helalini ve temizini ver. Verdiklerini de hakkımızda hayırlı eyle. Dünya ve ahiret mutluluğuna vesile kıl Allah'ım. Ey her yaradan haberdar olan yaratan, yaralarımızın acısını dindir ve iyileştir. Yaralarımızın bizi acımasız, merhametsiz yapmasına, zalimleştirmesine ve başkalarının acısını görmemizi engellemesine izin verme Allah'ım. İnsanlara karşı kötü niyetli olmaktan, art niyetli davranmaktan bizi alıkoy. Kalbimizdeki ve ruhumuzdaki olumsuz duyguların ve kötü eğilimlerin hayatımıza yön vermesine, düşüncelerimizi, sözlerimizi ve davranışlarımızı bozmasına ve bizi haktan saptırmasına izin verme. Ayrıldığımız her yerden hayırla ayrılmayı ve ardımızda bizim için dua eden insanlar bırakmayı, vardığımız her yere hayırla varmayı ve bizi görünce yüzü gülen insanlarla karşılaşmayı nasip et. Ya Rabbel Alemin, hayatın zorlukları ve ağırlıklarına karşı bize dayanma gücü ver. Ayaklarımızı hak yolda sabit kıl. Üzerimize öyle sabır yağdır ki kalbimizi ve ruhumuzu şikayetçilikten, isyandan ve acelecilikten ve tahammülsüzlükten arındırsın. Kur'an'ın ışığıyla yolumuzu aydınlat. Kur'an'ı okumak, anlamak ve yaşamak için bize yardım et. Kur'an ilkelerini hayatımızın her alanına hakim kılmak için anlayışımızı, imanımızı, teslimiyetimizi ve tevekkülümüzü arttır. Ey Rabbimiz, biz senden razıyız. Senin hikmetine, kudretine, ilmine ve iradene güveniyoruz. Gönderdiğin kitaba ve elçine gönülden inanıyoruz. Sen de bizden razı ol. Bizi dünyada ve ahirette razı olduğun salih kullarına yoldaş eyle. Ey İslam ile yeryüzünü şereflendiren Rabbimiz, İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Bizi kendine kul kabul et. Senin adını anan kullarını hataları ve eksikleri nedeniyle zalimlerin, hainlerin ve İslam düşmanlarının insafına terk etme. Bizi onlar için imtihan aracı kılma Allah'ım. Amin.